Merhabalar, bugün Aksis Bayrampaşa'dayız. Saat Kulesi'nin mağazasındayız. Mehmet Demirkol'un Tag Monaco saatini birlikte tamir edeceğiz. Osman Beyciğim, hastamız geldi.
Geldi. Saatimiz önümüzde. Monaco. Otomatik. Şu an ufak bir arızası var.
Evet.
Onu beraber açacağız, beraber bakacağız.
Bakacağız.
Ne gerekiyorsa da yapacağız.
Elinize sağlık şimdiden. Süpersiniz. Başlayalım o zaman isterseniz.
Şimdi kapağını çıkartacağız beraber.
Ne derdi varmış bakacağız. Ne tamir edeceğiz inşallah.
Bakacağız ve onaracağız.
<laughs> Hadi bakalım.
Bu otomatik rotanın şuradaki bir tane vidası içine düşmüş daha önceden. Saat bence o yüzden takıntı yapıyor. Birlikte göreceğiz şimdi.
Vidadan dolayı diyorsunuz.
Vidadan dolayı.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi tek bir vidanın saate etkisini değil mi Osman Beyciğim?
Kesinlikle. Kesinlikle.
Peki onu lensi tutabilir miyiz? O düşen vidayı, o görüntüyü böyle bir
Vida şu an balansın içine girmiş. Şurada bak. Buradan çıktı.
Hatta orada. Aynen.
yakaladık.
Evet.
Okey.
Okey. <laughs> Teşekkür ederiz Osman Bey.
Rica ederim.
Mehmet Bey'e söyleyeceğim vidayı bir daha düşürmesin, sahip çıksın vidasına diye. Osman Beyciğim, saat düştüğü için olmuş olabilir mi bu? Darbe aldığı için ya da vida niye böyle düşer, gevşer?
Daha önceden bu saat açılmış.
Hmm.
Açıldığında belki de o esnada vidalarını gevşettiler, bir şeyler denediler, bilemiyorum.
Ha.
Şu an mesela saati kurdum, çalışıyor.
Evet. Sizin dediğiniz gibi daha önce bakım yapılmış. Bence o zaman olmuş olabilir.
Olabilir.
Evet.
Gevşek kalmış olabilir.
Gevşek kalmış olabilir değil mi usta?
Aynen öyle.
Süper.
Şimdi bu saatimiz normalde herhangi bir sıkıntısı yok.
Hı hı.
Ama fakat yağlanıp sökülüp temizlenmesi gerekiyor.
Hı hı.
Şimdi saatimizi sökeceğiz, temizleyeceğiz.
Süpersiniz. Elinize sağlık. Arkadaşlar asıl sorunun vida olduğunu aslında gördük ama gene de evet, e, saatin genel bir bakımını da yapacağız hazır gelmişken.
Otomatik, otomatiğini boşaltıyoruz. Boşalttık.
Nasıl yapıldığını da Osman Beyciğim sizlere gösteriyor olacak.
Evet. Otomatik balansını çıkarttık.
Balans çıktı arkadaşlar.
Evet. Maşayı çıkarttık.
Plakayı çıkardık.
Şimdi saati kasadan çıkartıyoruz.
Kurma kolunu çıkardık.
Evet.
Evet.
Arkadaşlar görüyorsunuz saat çünkü boşta değil mi ustam şu anda, o yüzden.
Evet. Şu an balansını çıkarttık, maşasını çıkarttık. Zembereğin en ufak bir kurumasında saat dişlerini döndürüyor. Saatin çerçevesinin iki tane vidası var çerçeveyi tutan.
Evet.
Onları söküyoruz.
Çünkü bu saatimiz aslında farklı bir saat. Kare tasarımı var arkadaşlar.
Evet.
O yüzden çerçevesi de farklı gördüğünüz gibi. Tag Monaco bu arada Steve McQueen'in Le Mans filminde geçen saat diye bilinir. Hatta ilk kronograf saat diye geçer. O yüzden çok ünlüdür. Hatta e, kendisinin taktığı saat bir müzayedede çok yüksek fiyatlara satıldığını anımsıyorum. O yüzden markanın en ikonik modelidir. Kadran rengi de çok güzelmiş usta.
Kesinlikle.
Laciverti. Osman Bey, böyle şöyle bir çılgın bir soru var.
Evet.
Parça artıyor mu diye hep böyle size de geliyorlar böyle değişik soru.
Geliyor.
<laughs> Yani bu videoda da buna bir cevap artık. <laughs>
Şimdi genellikle hani yedi sekiz model vida oluyor. Mesela şunlar, bu vidalar kapat, kapatmadan önce kasnan vidaları.
Hı hı.
Bunlar maşanın vidası, balansın vidası.
Hı hı.
Bunlar otomatik rotarın vidası.
Hı hı.
Artık yani zamanla bunlar e, el alışkanlığıyla beraber
Hı hı.
unutmanın önünü kesiyoruz.
Yani parça artma diye bir şey <laughs> artmaz.
Artmaz.
Bu nasıl bir rivayet <laughs> şeyden?
Mümkün değil.
Aynen. Arkadaşlar gördüğünüz gibi parça düşse saat duruyor zaten.
Tabii. Şimdi akrep erkovanın bir saniyesi çıkartacağız.
Şimdi kadranı çıkarıyoruz.
Tabii.
Hop. Tarih diskimiz gözüktü burada.
Hı hı. Dişli baskısını çıkartıyoruz. Saniye çarkı.
Saniye çarkı çıktı.
Yan çark. Çelik çark.
Baskımızı çıkardık bir tane daha.
Tabii. Zembereğimizi çıkarttık. Şimdi takvim kısmına geliyoruz.
Baskı vidalarını çıkartıyorum.
Evet, diskimiz de çıktı.
Tabii. Saatimizi şu an komple söktük.
Söküldü şu anda.
Şimdi tek tek sepetimize koyacağız.
Sepetimiz bu. Yıkama işlemine geçeceğiz.
Yıkama işlemi yapacağız.
Elinize sağlık ustam.
Saatlerin ana gövdeden başlıyoruz. Büyük malzemeleri buraya koyuyoruz. Şu an balansını alıyoruz. Dişlerini şu an sepete koyuyoruz. Yıkamaya koyacağız.
Osman Bey, bir, bir videomuzda şöyle bir soru geldi.
Evet.
Ee, bu sepete tabii koyduktan sonra haliyle dönecek bu <laughs> parçalar.
Evet.
Dönünce bu parçalara zarar verir mi? Gibi bir soru var. Bu kaç senelik aslında yapılmış bir uygulama. Senelerdir bu şekilde uygulanıyor.
Şimdi bizim bu saat temizleme mekanizmasındaki şu az önce koyacağımız makineyi de çekeceksiniz. Bu makineyi koyarken burada parçaları koyduğumuzda bu parçaların bu parçalar için üretilmiş bu mekanizma sistemi.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Bu parçaların işleyişine göre bu yuvalar yapılmış.
Evet.
Bu yuvalarda makine dönerken bunların hiçbirine herhangi bir zarar vermiyor.
Hı hı. Zarar gelmesin diye. Aynen öyle.
Ve muntazam şekliyle kademe kademe temizliyor. Önce üzerindeki varsa zaten pastası, biz paslarını temizliyoruz. Bu saat temiz, herhangi bir pası yok.
Hı hı. Evet.
Ee, dolayısıyla makinede tertemiz yıkanıp çıkıyor. Ondan sonra da biz saati tekrar sil baştan komple toparlıyoruz.
Evet.
Ee, ona göre de hareket ediyoruz.
Zaten kontrol ediyorsunuz sonrasında da.
Tabii ki.
Yıkamadan sonra da kontrol ediyorsunuz. Şeyde de devamlı.
Tabii ki.
Evet, bir kontrol var. Yayımızı çıkarıyoruz şimdi.
Şimdi sepetimize önce en alttaki bu malzeme, geniş kapsamlı olan malzemeleri koyuyoruz. Ondan sonra bu çekmiş olduğumuz bu malzemeleri koyuyoruz. En sona saati tek temizliyoruz. Tek malzemeyi kapatıyoruz. Ardından da kapattık. Yıkamaya hazır. Şimdi makineye koyacağız.
Yıkamaya geçebiliriz. Elmaya geçiyoruz birazdan.
Elmaya geçeceğiz.
<laughs> Hadi bakalım.
Şimdi anlık stop.
Evet, sağ olun. Makinemize koyduk. Önce yıkayacağız, sonra durulayacağız değil mi ustam bir de?
Evet.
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 Sıvımız da içeride.
Önce çalıştırıyoruz. Şimdi makinemiz temizleyecek. Güzelce ne yapılacak buradan. Bu bittikten sonra kurduk saatimizi. Duracak. Ardından bu tarafa devam edeceğiz. Şimdi birazcık artırıyoruz hızını.
Banyosunu yaptırdık.
Yıkadık saatlerimizi.
<laughs> Saatlerimizi.
Şu an temizlendi.
Evet. Saatimizi de çaldı.
Zilimiz de çaldı. Kapatıyoruz.
Hop, diğer bölüme aldık.
Burada hızlıca üzerindeki sabunu boşta attırıyoruz. Yeterli. Tekrar dolduruyoruz. Bu uçak benzinimiz.
Uçak benzin dediniz değil mi usta?
Evet. Bu uçak benzinimiz.
Saatimizi uçuracağız bundan sonra.
Uçuracağız saatlerimizi.
Evet.
Bu son kademede uçak benzininde saatimiz temizlenirken buradan fırınımızı açıyoruz. Fırınımız ısınıyor şu an, burası ısınacak. Buradan çıktığı vakit burayı alıp kurutacağız saatlerimizi. Şu an benzini boşa aldım. Fırını kapatıyorum.
Şimdi diğer hazneyi alıyoruz.
Fırına koyuyoruz.
Burada da kurutacağız.
Şu an kurutuyoruz.
Ne kadar süre kurutuyoruz Osman Bey?
Normalde üç, dört, beş dakika kafi oluyor. Şu an zaten kurdum ben şimdi onu.
Evet. Evet.
Şu an sistemsel olarak kurudu zaten.
Kurudu zaten bir şekilde gidiyor.
Hı hı. Biz yalnızca
Sıkıldı. Bekleyeceğiz şimdi.
kafamız rahat etsin istiyoruz.
<laughs> Evet. Şimdi kapatıyoruz artık.
Tabii.
Kuruma işlemi bitti.
Evet.
Şimdi parçalarımızı sepetten alacağız. Monte işlemimize devam edeceğiz burada.
Evet. Saatimizi temizledik. Şimdi makineden çıkartacağız. Saatimizin baskısı.
Şu an Osman Bey tek tek
Tek tek çıkartıyorum.
çıkartıyorsunuz, bir de inceliyorsunuz çıkartırken de.
Tabii ki.
Gözünüzdeki lup vasıtası sayesinde. Şu anda da arkadaşlar yani bir kontrol var paralelde.
Evet.
Saatimiz tertemiz oldu, parlıyor. Mekanizmamız da güzel bir mekanizma zaten.
Evet. Mekanizma E T A makine. İyi bir makine.
Arkadaşlar çok ince bir iş, öyle söyleyeyim size.
Çekmesi de çok ince iş, biliyor musunuz?
Çekmesi <laughs> ayaklar, aya, bizim ayaklar bitti. Bir de siz Osman Bey'i düşünün yani. Aslında hızlı yapmaya alışmış. Biz onu biz onu zorla yavaşa zorlamaya çalışıyoruz hatta. Normalde çok hızlı bir şekilde biliyorsunuz arkadaşlar sizlere saatleri ulaştırmak için çalışıyorlar. Biz tam ters yönde yavaşlattırmaya çalışıyoruz.
Saatimizi şimdi toplamaya başlayacağız.
Bu arada arkadaşlar şunu söyleyeyim. Diğer videolarımızda söyledik ama e, tekrar izleyen varsa hani bazen hani saatimizi çok yağlayın diyorlar ya, o aslında <laughs> yanlış bir bilgi. Her şeyin kararında olması gerekiyor. Ustamız da o özveriyle burada saatimizin yağlamasını yaptı. Yağ kısmı çok önemli bu arada. Donarsa da e, saate kötü etkiler. Aslında bakımın en önemli ayaklarından biri. Vidalarımızda baskımızdan bir tanesini şu anda yerleştirdik. Şimdi diğer çarkımızı yerleştiriyoruz. Şimdi o küçük.
En küçük vida bu.
En küçük. <laughs> Yakalanmıyor da kerata. <laughs> Genel.
En küçük vida bizi uğraştırıyor.
Arkadaşlar siz şu an makroda görüyorsunuz ama biz <laughs> ben dışarıdan hiç göremiyorum, öyle söyleyeyim size yani.
Tabii.
Yani hakikaten çok ince işçilik. Oturduk yerine. Sevgili ustam, balans saatin kalbi değil mi?
Kesinlikle.
<laughs> Atınca bizim kalp atıyor.
Aynı kalbi. Zemberekli ciğerleri.
Evet.
Gerçekten bu sanatı yapanlar saat böyle balans taktığında kurduktan sonra kendinden çalışmaya başlayınca ayrı bir mutlu oluyor.
Artık bir rahatlama geliyor değil mi orada?
Tabii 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 tabii.
Asıl rahatlama gelen yer orası, o nokta.
Gerçekten. Gerçekten. Saati boşaltıyorum.
Hı hı.
Zembili boşaldım. Burada diş, dişleri rahatça yerine takalım. Ondan sonra kurup çalıştıralım.
Tamamdır ustam.
Bu saniye çarkımız
Saniye çark geldi.
şu.
Bu baskı oluyor değil mi ustam?
Tabii bu üst baskısı.
Üst baskı.
Yerine geldiğinde bütün dişleri bunun baskıda yerine oturacak.
Hı hı.
Zaten her şey yerine oturduğunda hiç zorlamıyorsun.
Hı hı.
Tık diye yuvasına oturuyor.
Pıt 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 pıt.
Tabii kontrolünü yapıyoruz.
Bu saniye ibresi değil mi ustam?
Evet.
<laughs> O kadar kadar.
O yüzden saniyeyi taktım. Kadransız saniye nasıl gözüküyor diye görsün.
Aynen aynen görelim. Yani.
Bir de dikkat, alttaki dişliyle aynı yerinde gidiyormuş gibi geliyor bu sefer.
Evet.
Yapıştırdık dişliyi onu.
Evet, süper.
Devam ediyoruz.
Şimdi kadranımızı değil mi yerleştiriyoruz Osman Usta?
Evet, kadranı yerine takıyoruz.
Kare kadran.
Hı hı.
Tarihi mi şey yapıyoruz?
Şu an saati çeviriyorum. Takvim atacak. Akroper kovanı yerine vaktinde yerleştireceğiz. Burada çok acele etmiyoruz. Bakın şu an yavaşça geliyor. At.
Geldi. Önce akrebimizi yerleştiriyoruz.
Hı hı.
Yelkovanımız geldi. Dikkat ederseniz hepsi on iki yönünde arkadaşlar. Doğru çalışması için, zamanın doğru göstermesi için.
Başlangıç noktası.
Evet, başlangıç noktasını ona göre ayarladı ustamız. Saniyemizi, saniye göstergemizi ekledik. Saniye göstergemize. Şimdi bir de göreceğiz ibreler takıldıktan sonra. Videonun editlenme zamanı da belli olacak bu sefer <laughs> Onur bu sayede. Çünkü birkaç ay sonra çıkınca ne kadar sürdüğünü görecek arkadaşlarımız. Bu arada Mehmet Demirkol'un e, saatin kayışı bayağı yıpranmıştı. Saat Kulesi'nde sağ olsun İsmail Bey e, aslında ona özel yeni bir kayış yaptırdı. E, burada böyle bir hizmet de var arkadaşlar. Her türlü saatin kayışını yapıyorlar. Bu saatin kayışı da normal bir kayış değil zaten İsmail Bey. Ama yanında tabii eski kayışını da vereceğiz. Onun bir hatırası olabilir çünkü. Kayışı ihtiyacınız da olursa da e, burada halledecekler sizin için her zaman.
Bulunamayan kayışları, bulunamayan kayışları temin ediyoruz, yapıyoruz.
Evet, bir şekilde aynen imalatını yapıyorlar.
İmalat.
Hatta ben daha yeni e, bir tane şey vermiştim. E, bir arkadaşımızın babasının kayışı hemen yapmış.
Ya Emre yapıyor diye ben bu işe çok girmek istemiyorum ama Emre'nin Emre'nin segmenti farklı.
Bizim <laughs> Ha, o Emre, Emre'nin bambaşka canım. Sevgili Emre Leatherworks.
Biz genelde orijinal markaların bulunamayan kayışlarını imalat yapabiliyoruz.
Evet, imalatını yapıyoruz. Rotoru da taktık. Şimdi artık son rötuşlar.
Benim için en güzel an.
<laughs> Teslim ederken, teslim etmeye yakın.
Tabii.
Evet. Mehmet Bey'in de damat saatiymiş. Bayağı uzun seneler kullanmış. İnşallah yine daha da uzun <laughs> seneler. Elinize sağlık şimdiden Osman Usta.
Estağfurullah.
Mehmet Bey güle güle kullansın.
En azından <laughs> en azından kayış kayış öl, erimiş İsmail Bey. Böyle bir kayış yok yani.
Onu da göstereceğiz.
Evet evet.
Eski halini de gösterelim.
K, K dört ter, teri varmış galiba, eritmiş kayışı Yusuf Bey yani.
Göstereceğiz, göstereceğiz.
En çok bunu kullandım zaten dedi. O yüzden yıpranmış bayağı.
Bu sevdiği bir saat olduğu belli.
Evet evet evet.
Güzel kullanmış.
İkonik bir model. Ben bu markada zaten en çok bu şey Monaco serisini beğeniyorum zaten. İkinci elde de değeri olan, işte Steve McQueen o filmde geçen. Zaten kare kronograf ilk saat. Ama mesela bu kronograf değil. Ben hani daha sade bu versiyonu seviyorum diyor.
Güzel.
Şimdi ne yapıyoruz usta?
Saatin kayışını e, her şeyi taktık.
Hı hı.
Kapağını kapatıyoruz. Şimdi kapağını kapatırken contasını burada güzelce ne silikonluyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İçine koyuyoruz. Silikonu kayışa,
Hı hı. Hı hı.
contaya yediriyoruz.
Evet.
Kapağını kapatıp
Bu conta çok kritik değil mi ustam?
en önemli yer.
Su kaçırmaması için, su girmemesi için.
Tabii ki.
Tabii bu saatin de bambaşka kare contası var. Diğerlerinde hani yuvarlak oluyor ya genelde İsmail Bey.
Hı hı.
Şey bile özel.
Zaten şimdi zoomlandığı için gözüküyordur zaten silikonu. Üzerinde parlıyor.
Evet evet. Üzerinde aynen. Parlıyor mudur?
Parlıyor.
<laughs>
Tabii.
Biz yeteri kadar alabiliyor muyuz diye.
Bu silikon iki metalin e, birbirine böyle vakum gibi yapışıp hani suyu almamasını sağlıyor.
Hı hı. Monaco gözüktü. Monaco. Ama şey çok güzel, o yarışın olduğu o formülanın o pist falan oralar güzel. Ustam ne oldu peki?
Bitti.
Bitti. <laughs> Elinize sağlık.
Şey, e, ritmini ölçebiliyor muyuz ustam? Yani saatin...
Aynen, bir de time graph'ı da tutalım arkadaşlar.
Tabii. Tabii.
Hassasiyeti ne durumda ona da bir bakalım. Ellerinize sağlık. Ustalarımız biliyorsunuz hızlı çalışmaya alışıklar. Biz çekim yaparken yavaşlatmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadarıyla.
Bu eski kayışı.
Evet ustam, eski, eski kordonları da gösteririm. Orijinalin formuna bağlı kalarak, yani kordonun yapısını şöyle uç tarafını da göstereyim, şu, şu kısımlarını ve klipse gelecek olan yeri de aynı şekilde. Normal dilli klips değil, buna göre e, bir kordon şeklinde üretildi. Yani aynı orijinali gibi çok güzel bir deriden yaptık. Tabii ki orijinal değil ama orijinal deri.
Yapması da zor çünkü. Elinize sağlık.
Teşekkür ederiz. Şimdi makinede.
Yani şimdi bir de şey <laughs> Mehmet Bey hediyemiz olacak.
Mehmet Bey'e hediyemiz olsun. <laughs> Sizin, sizin vasıtanızla Mehmet Bey'e hediyemiz.
Evet, orijinalini de koruyacağız kendisinde.
Evet.
İsterse Swatch gruptan da gidip başka <laughs> versiyonda alabilir. Biz en azından pırıl pırıl verdik. Evet, şimdi hassasiyetine bakıyoruz değil mi ustam?
Evet. Şu an burada görüyoruz. Normalde bir ile beş saniye arası, yedi saniye arası olabiliyor.
Şu an sapma.
yirmi beş saniye kadar çıkabiliyor.
Evet.
Ama bizimki normalde bir ile dört saniye arasında artıda Uygundur.
Hı hı. Uygundur diyorsunuz.
Sizin için de uygunsa.
<laughs> Hepimiz için elinize sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Tamamdır. Estağfurullah.
Tabii bu arada birkaç açı, e, farklı açılarla deniyor ama biz hani şey, yani bu en çok kullanılan açıyla da size paylaşalım dedik arkadaşlar. Osman Beyciğim elinize sağlık tekrardan.
Çok teşekkür ederiz.
Sayenizde sözümüzü tutabildik.
Aynen öyle.
Mehmet Demirkol'un saatini evet tamir etmek için bize bırakmıştı sağ olsun.
Onarımını yaptık. Gayet güzel oldu. Güle güle kullansınlar.
Çok teşekkür ederiz. Kayışı da çok güzel oldu.
Harika oldu. Yepyeni oldu. İlk günkü gibi.
Yepyeni oldu. Evet arkadaşlar, bugün Saat Kulesi Bayrampaşa Aksis mağazasındaydık. Sizleri de buraya bekleriz. Saat tamir videolarımıza devam edecek. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Çünkü siz abone oldukça da ben de yeni videolar çekmek için kendimi motive ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Ciao, ciao.